Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evil Nun oynayacağız. Yani korku oyunu. Yanımda kuzenim var ve kardeşim var. Merhaba deyin.
Herkese merhaba.
Introyu izleyin. Introyu izleyin.
Neredeyiz şu an?
Eve geldik herhalde. Evde parti mi var bilmiyorum artık. Aha.
Videomuza abone olmayı unutmayın.
Ana. Teyze. Ay.
Gebertti bizi.
Kafana patlattı bir tane. Başarı tamamlandı. Ne başardık lan?
Daha birinci gün.
Geberdi gitti birinci gün.
Ne yapıyorsunuz? İlk ben de duracağım.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlışlıkla bir eşyayı yere düşürdüm. O yüzden dolaba girdim. Biri mi var odada biri var.
Teyze nasıl bir şey görmedim. Buraya giremiyorsun.
İyi olacağım, iyi olacağım.
Bir şey sallandı.
Tövbe bismillah.
Nedir durum?
Bir şey sallandı.
Şu an teyze abi ya. Of, of. Ben böyle kaçma oyunlarından hiç oynayamıyorum ki. Kaçamam ki ben.
Daha yeni öyle.
Ya. Ya Allah kahretsin.
Aa teyze. Aa teyze bizi gebertti.
Ah. Ama ben oynayamayacağım ya.
Niye?
Ben oynuyorum. Ben devam edeyim.
Bilmiyorum. Al kardeşim oynuyor arkadaşlar. Ben böyle oyunlardan kaçamıyorum ki abi ya. Hani oynayamam da. Ben telefonu fırlatır
Biz de duyamam.
Anne ben de.
atarım.
Orada mı? Şimdi bu adaya gelemeyecek. Ses mes yapmıyor.
Ben de şu an Slenderman'in oyun kaldığım yerden devam ediyorum ve önüme çıkacak diye acayip derece çok korkuyorum.
Ben şöyle.
Ve burada bir heykeller var.
Madeni para.
Bir versene.
Şu heykel ne ya?
Evet arkadaşlar, ben aldım.
Aça basma belki biraz da şuradan geçer.
Giremez ki o.
Kuzat kapısı yanlış.
Giremez, giremez.
Ya giriyorsa?
Oğlum gel.
Ses çıkar.
<laughs> Gel oğlum, girebileceksin sanki.
Bir giriyor. Aha giriyor.
Allah bismillah. Allah bismillah.
Tipe arada arka kapı kapalı.
Nerede?
Oğlum ya.
Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Ha, onu ben bilmiyorum oğlum ya.
Ya. Abi ben çok korkuyorum.
Ama şimdi başka bir oyun isteyen.
Burada bakalım.
Ya manyak mı? Nereye gidiyor?
Otur yanıma.
Ruh hastası kadın.
Yok.
Yok ben oynayamayacağım abi.
Gidik.
Görmedi.
Oynayalım bak bir.
Orada asay dolabı
Aşık.
Bak buna.
görünce açıyor da Granny.
Bak şunu oynar mısın? Haşır. Ya da şunu.
Abi Granny giremiyor öyle şey yerlere. Girebiliyor muydu ya?
Giremiyor.
Granny'de öyle bir yer var. Öyle yerler var mı?
Bir şey yok. Öyle bir şey yok Granny'de.
Bu ne?
Oğlum buna ne biçim bir oyun ya? Geri geliyor.
O internette olmuyor.
Gelme, başka odaya girecek. Yana gelme.
Bak.
Girdi mi?
Bak.
Oha.
İnternet kullanmam lazım.
Ses mi çıkarttım şu an?
Yo, dolabı açıyorum geri geliyor.
Allah belanı versin.
Ne yapıyor lan o?
Bekliyor, bakmıyor.
Bu öldürmeli mi?
Biraz gitsin.
Kapıyı açık bıraktı.
İstersen şunu yükleyelim bir dakika. Şu da aynı. Ama E yapıyorsun.
Niye beni boş ver 12 onu oynayalım.
Yine bunu oynamayacağım mı?
Kapa bir daha bakalım gelecek.
Silik zaten bakmıyorum.
Hı? Bu ne?
Oğlum dolapla oynuyorum bir yok diye dönüyor ki.
Bu var mı? Eskiden mı? Çabuk karar verir misin?
Bence gelmiyor. Şuraya gir. Ana ses çıktı.
Bunu.
Görmez. Oradan bak.
Tamam biraz bekle burada.
Oradan gelecek. Arkandan bir çıkıyor.
Oyun
Öf.
Tamam. Orada beklerim ama ses çıkarma, tamam mı?
Hayır ben yerde oldum. Ama yerde
Tamam ben. Bence şuradan git. Buradan çık. Git, tamam mı?
Aha. Buradan mı? Nereden çıkacağım?
Ay ay.
Şimdi şuradan çıkacağım.
Ha?
Çok korkuyorum.
Benim telefonum nerede?
Ben de. Aha öldürmüş beni.
Kime?
Bir şey yok, bir şey yok. Kimse öldürmemiş beni.
Aa, çıkamıyorum ki, oynayamıyorum ben.
Ya yürü ya, öldürsün öldür.
Nereye saklandım lan ben?
Televizyon mu oynuyorsun?
Dolaba girdim. Aha, geldik, tam zamanında girdim.
Hı.
Bekle gitsin bir.
Hemen sus.
Gelecek o geri.
Kaydediyor musun?
Aynen.
Tamam o zaman. Ben kardeşime bakmıştım arkadaşlar da. O yüzden sordum. Ay burada bir sorusu var. Yazık. Kıyamam ya. Aha sandalye oynadı. Buralarda bir yerlerde.
Para. Oğlum ben bu dolaptan göremiyorum ki.
Ama ben içi diyorum
Heh.
Kim atmış oğlum oraya?
o da davulcu.
Ne biçim hayvan varmış burada.
Tamam.
Oğlum bak bunu bilerek devirmem için koymuşlar buraya.
Sandalye hareket ediyor şu an.
Ses çıktı.
Ay geldi buldu beni pislik.
Her gelen sese bak korkuyorum ya.
Aman Allah Allah.
Geldi. Ayağım o.
Oyundan çıktım. Diğer oyunu oynayacağım şu an. İki tane yükledim çünkü. Kardeşime çağır. Hemen gidip geleceğim.
O zaman oynayalım.
Oyunum nerede? Buradayım ki. Ben baktım bulamadım. Aa, nasıl?
Açılıyor bekle.
Ne yaptın, beğendin mi? Yengem ne haber?
Bir dakika arkadaşlar.
Cennet. Niye şimdi doktor falan oldu?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tabii Allah kurban olur. Ne diyor doktor?
Geldi çıktı.
Bir gittiğin yere git diyor. Tamam içimden gelmedi.
Oynayamıyorum, oynayamıyorum.
Sonra gidelim desem dedim.
Gerçekten oynayamıyorum ya.
Ama dedim şimdi bak bu başka şeye verecek. Anladın mı? Biz zaten ikimiz hatta gidelim bitsin.
Çok korkuyorum ben ya.
Ha, olmazsa şey yaparız.
Elim ayağım titriyor.
Sonra dedim sen ne dedim hani ben başkasına gittim. Yok benim dedim, benim de acil dedim müşkülümüz bir sıkıntımız var dedi. Onu da bana anlamadı.
Bir de böyle eğilip de geliyor ya.
Sorsalar da anlamadı. Mesela diyorum ben benim var dedim.
Aynen.
Dedim benim de acil bir sıkıntımız var dedim. Var zaten ben fotoğrafını geri dönüş var dedim. Dedim ben çay içtiniz mi siz? İçmedik.
Devam.
Ha şeyde kahvaltı annem gelince biz bayağı geç yaptık. O zaman içtiydik. Kahvaltı. Dur demleme ben
Arkadaşlar ne yapmış lan bu? Beni Kim çağırmış?
Ama bu oyun çıkıyor.
Şeytan.
Atıyor bu oyun.
Hemen geliyor şimdi.
Ne?
Şeytanı çağırmış bu.
Atıyor diyorum, atıyor. Silin.
İçine girmiş şeytanın bunun.
Başka bir oyun oyna.
Oraya götürmeyecek.
Ya.
Ama atıyor, ne yapayım?
İstemiyor. Zaten gördü. Onlar da duydu ya zaten.
Nasıl ya?
Oyun girmiyor.
Demek haberi yokmuş. İşine gelmiş istemem.
Üstüne mi atlayacağız?
İşine gelmiş bilmem ne verin ayırt yaz
Aha.
Haritada odadayız.
karşılığında ver. Devam. Ama ben bu videoda bağlayacaktım.
Şeytanı çağırmış bu.
Ben diyeceğim ki ben bu çocukları senin elinden aldıysam senin onu eğer yanlış
Ben hiç unutmayacağım.
Ben atlamakla bir hata yaptım bence burada.
gözle aldıysam ben bitirmişimdir. Var
2 palyaço. 1, 2, 3, 4.
senin çocuklar benim diyor bazı çocuklar. Birinde dişleri oldu. Şimdi sana
Ya her yaptığım yere ses çıkıyor ya.
Siliyorum.
Dedi ben artık iyice tanıdıysam Oğlum da işine gelecek.
Cidden. Ah. Çok
Güzel oldu mu?
He? Oğlum hayır hayır
Yakışıyor.
geliyor.
Hadi.
Hadi git gari.
Tamam. Bim nereden düşüyordun?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir daha böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Kardeşim de var. Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Benim yok çünkü. Sen zaten.
Kapat.